Kaan Çift'ten hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoluk yıkım oynayacağız. Böyle bir yere denk geldim. Olsun. Bu el bitsin, tekrar sıfırdan oynarız. Abicim. Allah. Oha be. Şerefsizin önünde gideni ya. Nasıl aldı ki o bizi oradan? Of. Hadi bakalım 1v1. Aha. Allah. Oo adam. Helal abi helal. Hadi bakalım. Seçkin yapalım. Tabii ki StatTrak değil yani. Bıçağımız da ekmek bıçağı. Ekmek doğrama bıçağı. Allah. Oha. Ya sen öyle ateş edersin, ben bir kere ateş ederim ölür. Allah. Şurada da bir adam var. Abi. Ya dedim ya. Pusuyor şerefsiz. Abi alın onu. Sonraki silahım P90'mış. <clears throat> Bomb has been planted. Kardeş ne yapıyorsun? İyisin değil mi? Bu da savaş görmüş arkadaşlar. Çok kötü ya. Baksana. Geç lan. Geç. Allah. P90'la başlayacaksın arkadaş. Allah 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 Allah. Allah belanı versin. Şerefsiz. Allah. Lan nasıl ölmüşüz be? Nasıl ölmüşüz be? Çok noob oynuyorum ya. Of. Oo, adamın canı azdı zaten. Oha nasıl 9-7 öne geçti lan bunlar. Bir dakika ya. Şuradan gösterge rengini değiştir. Böyle daha şekil kardeş. Bana bombayı atmayın. Heh. Allah.
Sonraki silah kazanılmış. Hop. Hepsi içeride ya. Of. Fena HS attım ama herif ha. Fena, çok kötü. Sonraki roundumuz Bizon. Oğlum alın şu bombayı ya. Hop zenci. Oha, adamdaki pinge bak. Gelin lan buraya. Hepinizi doğrarım. Dur lan. Allah cezanı versin. Oğlum buradan merdiven vardı lan. Oha, pinge gel. Adamda efsane ping var ya. Allah cezanı versin. Lan Allah belanı ya. PP Bizon. Deagle Reis. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Doğrarım lan hepinize. Doğrarım lan. Abi oyunun sesi çok mu açık ya? Oha, bıçak yedi salak. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Almış. Neredesin? Pusuyor kesin. Burada da yok. Lan! Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Ya niye beni alıyorsun ki ilk? Tövbe estağfurullah ya. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın yani. Söyleyeyim. Nova Reis. İğrenç bir skin ya. Oyuna ilk başladığımda bunu düşürmüştüm. Oha. Hayır pink. Girme. Abi ya. Video sırasında. Oha.
Aldı lan hepsini. Ya başlayacağım oyun. Oyun değil, internet. Allah cezanı versin. Burada. Al işte. Biz mi kazandık? Aa, biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Bir de silah yarışı oynayayım arkadaşlar. Buradan çıkalım. Şuradan oyun bu. Yarışı. Hadi bakalım. Bildiğiniz üzere okullar açılıyor. Yani haftada bir iki video falan gelebilir. Onda hafta sonları ancak. <clears throat> Hemen CT seçelim. Tamam, güzel, yeni başlamış. Gel lan buraya. Rekabetçi videoları da gelecek arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Böyle taklaya geliriz. Rush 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 rush. Allah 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 Allah. Bak anında öleceğiz. Allah! Demedim mi? Oha ya, bu kadar mutluluk olmaz ya. Lan çık. Oha. Aha. Abi yukarıdasın sen ya. Dur. Burada biri mi var? M4 reis.